Koç burçları mutlu yıllar, iki bin yirmi üçe hoş geldiniz. En çok hoş gelen sizsiniz. Belki de bu anı bekliyordunuz. Biliyorsunuz Jüpiter Koç burcuna geçiyor diyoruz. iki bin yirmi ikinin sonlarında geçiyor, yirmi Aralık'ta ve neredeyse geldiği burçta bir sene hareket eder. E Jüpiter şanstır. Şans gezegeni bir burca gelince severiz. Ne kadar kötülük getirebilir yani. Bu sebeple tabii ki daha önceden de duymuşsunuzdur. Hani iki bin yirmi üç koçların yılı olabilir gibi vesaire şeyler çokça dönecektir. Tabii ki bu videoda da çokça bunu söyleyeceğiz. Bir kere şansınız çok. Her zaman da denk gelen bir şey değil. Jüpiter on iki senede bir bir burca gelir. E Koç burcuna geliyor. Ama şimdi tabii ki ben cümlelerin içinde bazı şeyler söyleyeceğim. Onlar belli gezegen geçişlerinden gelecek. O sebeple şimdi mesela bu yorumları dinlerken her burcu hatırlatma yapacağım. Bir ay düğümünden bahsedeceğim. İşte bir Jüpiter'den, bir Satürn'den, bir Plüton'dan bahsedeceğim. Ama cümlenin içerisinde geçirmeyeceğim. Siz bunları kombine dinleyeceksiniz. Ama bilin ki hani iki bin yirmi üç denilince akla kim gelecek? Koç ve yükselen Koç. Şimdi bu sebeple öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Şansınız nerede var? Ha, nerede istersin Koç? Bak sende. Jüpiter'i kullan. Doya da canını çıkar o Jüpiter'i. Şimdi neden Jüpiter'in canını çıkar? Çünkü başka başka görünümler olacak ki ben diyeceğim ki bu Jüpiter'i bulmuşken koçlar ilerleyelim. Koçlar neye ilerleyelim? Aşkta mı ilerlemek istiyorsun? Kariyerde mi? Akademide mi? Çocuk konuları mı var hayatında? Bir bebek mi istiyorsun bu hayattan veya çocuğunda mı bir şey var? Veya bir eğitim konusu mu var? Bir kariyer mi? Para mı? Bak sana her konudan tepsiyle sunuyorum. Niye? E Jüpiter sende, ben sana nasıl sadece şu konu diyeyim? Diğer burçlara diyeceğim, sana para diyeceğim, sana evlilik diyeceğim. Koç burcuna diyorum ki ne dilersen dile diyorum. Bak Koç. Çünkü Mart sonuyla beraber e, senin bir psikolojik sürecin olacak. Bak iki bin yirmi üç şans, işte hadi göbek atalım. Tamam atalım, hepimiz, bütün koçlar atsın. Fakat şimdi bazı şeyler var ki senin bir ruhsal dönüşümün olacak, bir psikolojik dönüşümün olacak. O yüzden diyorum ki evet şans, ben her şeyi yapayım edeyim, evet o sene bu sene. Ama senin ayrıca da bir dönüşümün olacak. Hayatta alınan dersler bir daha yapmamalıyım dediğin senede iki bin yirmi üç ile beraber başlayacak. Şimdi o yüzden böyle bir hatırlatma yapıyorum. Sen çok şanslısın. Benim bile gözüm kalır bir astrolog olarak. Keşke koç olsam derim. Fakat her zaman başka başka görünümler artık aktif olacağı için Koç burcu evet şans sende. Gözümüz yok. Ama bazen de bir psikolojik dönüşüme gireceksin. Şu, şu olabilir bak, iki bin yirmi üçte bunu çok yaşayacaksın. Ya benim hayatımda hani şükürler olsun çok kötü bir şey yok. Ama ben de baharla beraber işte bir surat asıklığı sanki bir, bir şey olmuş. Bunlara da gebesin. Şimdi bunun ayrı videosu gelecek. Bunun vaktine daha var. Ama şunu diyorum. Koç burcu iki bin yirmi üçten ne beklentim var?
O oldu. Bak o kadar diyorum. O oldu. Jüpiter'den oldu. Diğer taraftan çünkü bir Satürn var ki işte dönüşümü yaptıracak. Bazı derslerle bazı şeylere şükrettirecek bir Satürn. Uzun vadeli seni dönüştürecek. iki bin yirmi üç değil sadece onun konusu. Ben iki bin yirmi üç ile beraber böyle de bir dönüşümünün, ruhsal bir arınmanın, bir şeyleri geride bırakacaksın ve senden insanların hiç ummadığı dönüşümler yaşayacaksın. Bak ben eğer ki bir Satürn düzeninde, transitinde ilerliyorsam bir burç olarak bir değişim yapacaksam Jüpiter de bendeyken yaparım. iki bin yirmi üçte yaparım. Bu Satürn daha iki bin yirmi dörtte de seni dönüştürecek, edecek, derslerini verecek. Şükürlerden sonra hayatın kıymetine varacağım. Fakat ben derim ki sen bir dönüşüme gireceksen hazır şu Jüpiter var. Dönüşümün dönüşümün rahat olsun. Şimdi neyden bahsediyorsun diyeceksin. Mesela sana hiç böyle tatsız bir durum geldi, yaşandı. Bundan şu değil. Yani böyle olacakmış, şöyle olacakmış, kadersel değil. Orada şunu yapacaksın. Ben o zaman bu bana bir mesaj. Benim bu yolda gitmemem lazım. Kariyer örnek veriyorum. Kariyerde bir şey yaşadın, tıkanma noktasına geldin, iş bulamıyorsun ama burayı da bırakamıyorsun. Bir cesaret lazım, bir dönüşüm lazım. Aslında o olay, o kötü şey dediğin şey bir ders sana. Diyor ki önüne bak. Sen belki bu işi yapmak istemiyorsun, belki hobi işini yapacaksın. Mesela böyle bir dönüşüm. Bir şeyden ders alarak, şükrederek, daha kötüsü olabilirdi diyerek bir dönüşüme gireceksen, yani herkese şart değil ama bunu iki bin yirmi üçte yap. Neden? Bir dönüşümün olacaksa benim burcumda Jüpiter varken yapmalıyım. Anlatabiliyor muyum? Bu her konuda olabilir. Kimsenin haritasını bilmiyoruz. Ben Jüpiter varken dönüşümümü yaparsam iki bin yirmi dörtlere niye bırakayım? Tabii ki bunun vuku bulması, hayatta size şöyle bir ampulü yandırması gereken bir olayın ne zaman olacağını bilmiyoruz haritalarda. iki bin yirmi üçte oldu. Buraya kadar dediğiniz bir konu. Evlilik olur. Buraya kadar. Tamam mı? Tam buraya kadar okey. Ama e, devamı, şimdi sende Jüpiter varken mesela bir şeyi bitirip yeni bir şeye başlamak daha şanslı, daha yeni bir hayat. Ya bu zamana kadar neden bu böyle acı çekerek ilerlemişim dersin. Bunu demeye çalışıyorum. Diğer burçlara bunu diyeceğim. Jüpiter'in Jüpiter'in yok. Ne yapıyorsun sen diyeceğim. Neyin değişimi diyeceğim. Hani size bunu diyorum. O yüzden muhtemelen sizin videonuz daha uzun olacaktır. Evet, günün sonunda başlık atsak, reklam yapsak Jüpiter Koç burcunda iki bin yirmi üçte Koçların senesi. Ama ben biliyorum ki o Koç sadece Jüpiter'le yola devam etmeyecek. Onun bir dönüşümü olacak. Onun çok keskin yol ayrımları olacak. O keskin yol ayrımlarını iki bin yirmi üç bitmeden yapsa diye ben bu videoda iyice size ne kadar şanslı olduğunuzu söylüyorum ki. Çünkü büyük bir dönüşüm, büyük bir farkındalık her zaman Jüpiter'in desteği de sizdeyken olmaz. E, hayırlı mı olsun, radikal mi değişiklik yapıyorsun? Yap.
Şimdi radikale nereden geldik? Radikal de çok uzun vadeli olacak. Yine burada parantez içinde bir gezegenden bahsediyorum. Anlayan anladı. Radikal, marjinal. Bak e, küllerinden doğma. Şöyle olacak. Bunu biraz sosyal çevrende yapacaksın. Bunu da iki bin yirmi üç ile beraber ayıklamaya başlayacaksın. Koç, sana şunu söylüyorum. Jüpiter boş boş gelmiyor. Şans gezegeni iki bin yirmi üç Koç'un yılı. Hadi canım, arka planda o kadar çok şey değişecek ki bu insanlar dönüşümler sonucu hayatının farkına. Ben şimdi yeni yaşamaya başlıyorum. Benim şimdi önüm açık, önümü görüyorum. Şöyle keskin kararlar aldım, şöyle dönüşümler yaptım diyerek bu şansla birleşecek. Oldu, havadan Jüpiter düştü. Bütün yatsınlar, hiçbir değişim şükür mükür yok. Böyle bir şey yok. Çok büyük farkındalık geliyor size ama mesela şimdi iki bin yirmi üçten bahsediyoruz. iki bin otuz gelecek, tamam mı? Çünkü ay düğümü olayı da var sizde. iki bin otuzlar gelecek. iki bin otuz beş, iki bin kırk, yani çok uzun vade. Dönüp bakacaksın, diyeceksin ki iyi ki iki bin yirmi üçü yaşamışım. iki bin yirmi üç benim için çok da kritikmiş. Çok da iyi kararlar almışım. Sancılı kararlar aldım ama iki bin yirmi üçte yapmasaydım ben şu anki ben, şu anki koç veya şu anki yükselen koç olamazdım diyeceksiniz. Tamam mı? O yüzden ben şunu çok sevmiyorum. Jüpiter geçti bir burca. Ta hadi bakalım, yani halay başı değil olay. O reklam kısmı. Şimdi özellikle iki bin yirmi üçte geçen bir Jüpiter, yani iki bin yirmi üçte bunun tadına varacağınız bir Jüpiter varken ben orada Satürn'ü atlayamam. Sizdeki bir ay düğümünü atlayamam, kuzey ay düğümünü. Ondan sonra bir Plüton'u atlayamam. Bunlarla seni bir dönüştüreceğiz. Bu Jüpiter'le çok kolay olacak. Şimdi radikal vardı, marjinal bir şey daha vardı. Yakıp yıkma, oraya geri dönelim. Tamam, oraya da Plüton'dan geri <laughs> döndük. Hadi bakalım, bütün gezegenleri sıralayacağız. Sen köklü değişimler, bir de çevrede ayıklama yapıyorsun. Sen artık herkesle de dost değil, sen artık herkesle de arkadaş değil. Bu uzun vadede, bu iki bin yirmi üç değil. Bunun fişini de iki bin. Herkesin fişini çekiyorsun koç. Tam bir koç oluyorsun. Önce ben diyeceksin artık, yetti diyeceksin. Bak çok ciddiyim. iki bin yirmi üçün özeti şans mas değil. Koç şunu diyecek, yetti. Yetti, herkes bir artık uzasın, ben kendime bakıyorum. Çok iyi gelecek. iki bin yirmi üç arınma, değişim, dönüşüm, keskin kararlar, insanları patır patır ay- ayıklayacaksın. Özellikle mecburen selam verdiğin dostun, iş arkadaşın, artık bunun hiçbiri yok. iki bin yirmi üçte bak, o uzun vadeli. iki bin yirmi dörtte de yapacaksın, iki bin yirmi beşte de, ama artık hatıra binaen kimseyle görüşmeyeceksin. Bak, köklü değişimler çevrede vesaire de olacak ve ben diyorum, aklınızda fikrinizde varsa bir sosyal yardım kuruluşunda görev alabilirsiniz. Kendiniz de kurabilirsiniz. Sessizlerin sesi de olabilirsiniz. Bu illa hayvan ya da insan değil, bir çevreyle ilgili.
Bir toplumların bir sesi olmayı. Bir şeyde de böyle bir şey var. Gördüğünüz gibi Jüpiter kuru kuruya şans değil. Jüpiter her konuda, evet, bu sene çok evlenen koç olacak. Bu sene çok iş kuran koç olacak. Bu sene çok e, hanımlarda hamile kalan, bebek sahibi olan koç olacak. Bu sene çok üniversite kazanan koç olacak. Ama bu, bu, bu bir cümle. E, Jüpiter olmasa da belki haritam verecekti. Senin dönüşümlerin çok güzel olacak. Israrcıyım. iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elliye gel. Döneceksin iki bin yirmi üçü ben iyi ki yaşadım. İyi ki dönüşümlerimi yaptım. Daha kuzey ay düğümleri var. Ee, o da yaban bir şey değil. Ee, öncelikle mutlu yıllar diliyorum. Biraz uzadı. Size uzatmak lazım. Jüpiter'i çünkü kuru kuru şans değil. Değişimin dönüşümü yapacak koçlar varsa esas şansı da onlar görecek. Ama dediğim gibi evet, şanslı mısınız? Gani gani şanslısınız. Hele ki Mayıs'la yaz aylarıyla beraber bu şans gani gani parada da gelecek. <laughs> Daha ne olsun? Artık bir hediye yollarsınız. Adresi yazıyorum. Şaka bir yana. Jüpiter sizindir. İyi kullanın. Sonra boğaya yollayın. Öbür sene görüşmek üzere.